Hepinize merhaba arkadaşlar. Destan Oyun kanalından hepinize selamlar. Destan Oyun kanalında bugün sizlerle beraber Dark Riddle ikiye devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdi abi Mars şehrinden devam ediyoruz. En son bir gizemli bir toplantı görmüştük abi. Şimdi sizlerle beraber bu gizemli toplantıdan sonra görevimizi görmemiz gerek. Notu okumamız gerek abi. Şimdi içeriye girip bir şekilde bizim o komşunun bize vereceği notu, komşunun bizden sakladığı o notu okumamız gerek. Gel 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 gel. Gel kanka ya. Allah Allah. <laughs> Koş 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 koş. Hadi koş. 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 Şuradan yukarı, yukarı, yukarı. Şimdi o odanın nerede olduğunu görüyorum abi. Hadi bakalım şuradan geçtik. Şimdi bizim bu odaya girmemiz gerek abi. Burada da bir not var. Ben onu ne yapacağımı biliyorum abi. Şu an bizi kıracak bir şey lazım. Bak şuraya atlayacağız abi. Şuraya gireceğiz. Bak ne yapacağız söyleyeyim mi arkadaşlar? Şurada şu camdan içeriye gireceğiz, tamam mı? Büyük ihtimalle şu odada, o da şurada. Abi sıkıntıyı gördük, eyvah. Gidip hemen bir elma bulmamız gerek abi. Yürü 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 yürü. Komşu görecek bizi, yürü. Haydi. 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 Tamamdır. Kırar camı abi. Hadi bakalım. Şimdi şuradan yürüyelim. Bir dakika abi, biz buradan geçemiyor muyuz? Geçerim. Mis gibi de geçerim. Aa. Abi buradaymış işte be. Heh. Kapıyı buldum. Çok kolay ya abi. Tamam, kaç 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 komşu geliyor, kaç kaç. Koç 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 kaç kuç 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 arem zem zem. Meri. Not buldum. Bak not da şurası abi, işte görmüştük ya daha önceden burayı. Ha bak, nottaki kapıyı buldum. E sen burada ne yapıyorsun kız? Meri'ye geri dön. Tamam, Meri'ye dön. Ya bizim komşu nerede abi? Bizi... Oha. Adam zıplar. Oha. Yengeç suyu konteynerine götür. Bir dakika, bir dakika. Ya ben bunu nereden bulacağım? Allah Allah. Hayda, al başına belayı. Neyse. Tamam, bu not bende dursun ha. Notu şuraya bırakayım abi, bence en mantıklısı. Tamam. Yengeç suyunu nereden bulacağız abi? Burada mı acaba? Şimdi buralara bakmamız lazım. Bunu bir tıklayalım. Yok, burada değil. Sanırım burada değil. Ha, burada mı? Şu kolu çekemiyor muyuz?
Ee, ne oldu şimdi? Tamam. Nerede başka? Ha bak burada bir kol daha var. Çekemiyoruz. Abi yengeç. Tamam. Konteyner polis karakolunun yakında yer almaktadır. Evet, tamam. Polis karakolu neredeydi ama şimdi onu bakacağız. Selam komşu. Ya benimle bir derdin yok. Beni niye kovalıyorsun hala? Gelme iki dakika ya. Allah Allah. Polis karakolu burada. Çok mantıklı bir hamle yaptı ya. Allah Allah. Matematik problemi çözsem daha iyi işte. Polis karakolu nerede şimdi abi? Polis karakolu burada. Burasıdır büyük ihtimalle yani. Ha, şuradan yukarı çıkacağız. Anlaşıldı. Merhaba memur bey, kolay gelsin. Aa, pil. Tamam. <laughs> Hayır. Neyse şöyle elimde kalsın. Abi bir dakika ya, ben ben mi akılsızım? Aa, çalıştırın. Tamam, bir daha tıklayacağım. Yeşil oku tamam. Heh, güzel ya. Şöyle ya. Ben boş yerlerde böyle iş... Bu ne la? Bir dakika sen. Of. Neyse şunu at. Ya yürü git. Allah Allah. Neyse. Aa bak buradaki kol açıldı. Tamam. Tamam, ne olacak şimdi abi? Hadi bakalım. Nereye gidiyor bu şişe? Abi biz meyve suyu mu yapmaya geldik bu yolu bu kadar ya? Tamam ilerle küçük şişe. Hadi bakalım. Şişe ilerliyor. Şişe ilerlesin. Tamam. O burada meyve suyu yapıyor. Evet. Tamam, ilerleyeceğim mi daha? Ha, bunu çevir diyor. Anladım. Ben de bu kadar mal olamam ya. Hadi yürü. Ya ben yokum işte. Ee, aman her şey çok sıkıntı. Meyve suyu oraya bir ulaşsam var ya. Aha kutulandı tamam. Tamamdır. Tamam. Hop ben buradayım. Tamam. Tamam. Ya aynısından kaç tane daha yapacağım? Bu ne, ben böyle matematik problemi mi çözeceğim? Tamam. Oh.
Tamam. Aa. Ya. Aman. Bu ne şimdi? Hadi yürüyün beyler. Tamam, bu iki kolda gözümüz olsun abi. Hadi yürüyün, yürüyün, yürüyün. Tamam. Tamam. İkisi de arada bir bozulacak mı böyle? Hadi bakalım. Tamam abi. yedi, sekiz. Allah dondum. Hayır, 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 hayır. Bozulma lütfen. Bozulma lütfen. Hadi düzel, düzel. Buradan ilerliyor, oradan geçiyor. Buradan ilerliyor, oradan geçiyor. Hadi. İlerle. Ya abi dondurma artık ya. Ha ha ha. Tamam. Ya abi yeter yeter, beni dondurma, bir dondurma yeter. Hadi bırak beni. Ha. Şöyle. Ha komşu geliyor. Ha bu geliyor. Gel geliyor. Allah Allah. Lan meyve suyu yapacaktım ben ya. Allah Allah. Meyve suyu yapacaktım. Beni bir rahat bırak. Ya beni bir bırak abi ya. Allah. Ya beni bir bırak ya. Abi. Şeyi fırlatma bana ya. Bütün gün şimdi komşuyla uğraş dur. Allah Allah. Gel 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 gel. Ben sana ne atacağım biliyorum. Gel. Kanka gel gel. Ha bok var, gel gel, bok var. Al. Atamadım. Aa! Neyse. Videomuz buraya kadar olsun arkadaşlar. Canım çok sıkkın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yazmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.